Merhabalar arkadaşlar. Hayvanat bahçesindeyiz. Ve en sevdiğimiz hayvana geldik. Aslan. Tarık beni beklesene. Çift kafes yapmışlar. Uyuyor mu aslan? Aa, kalktı. Gördün mü? Çok büyük kafası var. Tarık gel gel, bak buradan daha güzel görünüyor. Gördün mü?
Gördüm.
Sakın düşme.
Ha?
Sakın düşme.
Ayı.
Aslana geldik.
Geldi. Geldi.
Evet.
Ya.
Aslan kardeş merhaba desene.
Arkadaşlar.
Merhaba desene Tarık.
Ama ya.
Çok büyük ya. Şuna baksana. Tarık. Kocaman. Bize bakıyor Tarık. Seni sevdi galiba.
Daha önce hiç görmedim. Yani gördüm ama hep hiç böyle yakından
Hmm. Başka var mı aslan?
Ha?
Tek mi? Yalnız kalmış. Eh, Arkadaşın yok mu senin? Oo, çok üzgün. Gel bakalım diğer taraftan bakalım. Belki arkadaşları vardır.
Bebek.
Şimdi buraya çıkmamız daha güzel oldu değil mi Tarık?
Ayı.
Hem evet uyuyor. Biraz önce kafasını kaldırmıştı bence.
Kalkıyor.
Kaplan. Var mı başka arkadaşı?
Ha?
Arkadaşı var mı başka? Yalnız mı?
Aşağı.
Kaplan. Hey. Aslana bakalım gel. Bak şurada da aslan var.
Aşağı.
Bak bak. İleride aslanı gördün mü?
Uçtum, uçtum.
Hmm.
Kan, kan,
Görebiliyor musun Tarık? Aslanı görebiliyor musun uzakta?
kan.
Abisi bir kaldırsana, görememiş. Çok rüzgar var burada. Antalya'yı izliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi her taraf ayağımızın altında. Biz tepedeyiz. Yemyeşil bir ormanın içinde. Hayvanlarla. Şöyle görmek istiyorum ben ya aslanı.
Bakın. Bakın bana.
Bir saniye tatlım. Yakınlaştırıyorum. Aslan bize bakmıyor yalnız Tarık.
Hiç bakmıyor.
Bakıyorum.
Tamam.
Ama bakıyorum.
Hadi oradan bak. Tamam oradan bak hadi. Farklı bir şey görünmüyor zaten. Aynısı da ben daha yakından görebilir miyim acaba dedim. Net çekebilir miyim diye. Ayılara gidelim mi?
Hayır.
Ayılara gidelim mi Tarık?
Hayır.
Hadi ayılara gidelim. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ayılar bizi bekliyor.
Hayır.
Evet. Tarık. Bak bak gördün mü? Ayıları gördün mü? Görebiliyor mu çocuk?
Kim onları?
Yaklaştırayım biraz. Dans ediyor orada. Kaşınıyor. Evet, kaşınıyor. Üç tane mi ayı var? Şu an üç tane görebiliyorum. Daha var mı aşağıda? Evet var. Aşağıda da var bir tane. Daha net görebileceğimiz bir yer var mı?
Yok.
Aşağıya doğru mu ilerleyelim? Tarık sevdin mi ayıları? Bak ayıları görmek istiyordun, gördün mü? Ayıları görmek istiyordun bak. Ya çok güzel. Bak aşağıda bak. Havuzun kenarında bir tane var. Gördün mü?
Huh? Oh, what the
Evet.
Ayo.
Evet. Gel diğer taraftan dolanalım. Belki daha net görebileceğimiz bir yer bulabilirsek oradan alalım. Hadi bakalım gel.
Ayo.
Ayı bize bakmıyor.
Bakmıyor.
Neden bakmıyorsun ayı kardeş? Sevmedin mi bizi? Ay arkasını dönmüş oturuyor. Biz de o zaman kime bakarız? Tellerde elektrik varmış tatlım. Sakın ha sakın elimizi sürmeyelim. Burada kaplan mı bunlar? Aslan mı? Değişik bir yatış şekilleri var. Çok yorgunlar demek ki. Bunlar da aslan olması lazım. Ben aslana benzettim ben. Gel aşağı inelim.
One, two, three, three, four, three, four,
Yavaş elimi bırakma. Çok yukarıdayız. Çok büyük değil mi Tarık? Evet. Ne yapıyorlar aslanlar?
oh,
Aa bak uyandı uyandı. Pişt, merhaba dostum. Aslan. Aslan kardeş. Hey hey. Elektrik mi varmış? Aa, direkt buraya mı veriyorlar? Ha.
Bize bakarken uyuyakaldı. Kocamansınız ya. Gel Tarık. Gel. Gidelim anneciğim. Düşme sakın bak, çok rampa var. Düşersen çok üzülürsün. Acır canın. Tamam, bırakalım artık, uyusunlar. Rahatsız etmeyelim. Hadi gel.
Bak kuşlara bak.
Kaç çeşit kuş türü var? Değişik, farklı. Bir sürü kuş var. Tavus kuşu mu onlar? Beyaz tavus kuşu. Evet. Gördün mü Tarık, beyaz tavus kuşu? Şurada bir tane var. Onu çekelim şöyle. Başında da tüyü var. Orada ne var? Aa, tüyüne bak. Tarık, şunun tüyünün uzunluğuna bakar mısın, kuyruğuna? Bir metre var herhalde kuyruğu. Tavuk. Yaban tavuğu mu onlardı? Tüyleri. Evet. Gel bak, burada geyikler var Tarık. Geyikler var. Geyiklere gidelim mi? Ala geyik mi? Oğlum, oğlum yavaş.
Aksis geyik.
Aksis geyikmiş. Evet. Hmm, ne güzel. Tarık. Gel bak, göster abisi. Abisi göremedi, ondan merak etmiyor, şey yapmıyor. Göremediği için. Afiyet olsun. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Yemek mi yiyorsunuz? Tam yemek saati geldik ya, kusura bakmayın. Bunlar da geyik. Gel bak, ben sana ne göstereceğim. Asıl ben sana ne göstereceğim. Senin oyuncak kaplanın var ya. Onun aynısının var. Aynısı. Ay çok yüksek ben. Of, atladım. Buradan da. Kaplan. Evet, kaplanı gördün mü Tarık? Bize bakmıyor yalnız. Hiç bakmıyor bize. Değil mi Tarık? Şöyle dönelim bir.
Aşağıda da var. Ona da bakalım mı? Aşağıda da var. Gel. Buraya gelin. O da yatmış. Bütün hayvanlar uyuyor ya. Bunlar ilaç falan mı veriyorlar bu kadar? Gerçi yapacak bir iş yok ki. Yiyip içip yatacaklar. O da arkada uyumuş. Evet. Ortada kapı var. Gidip gelebiliyorlar demek ki. Ortada kapı var bak. Oradan gidip gelebiliyorlar. Burada ne varmış? Aa, değişik kuş türleri. Gel Tarık, senin sevdiğin hayvanlardan. Seslere bak. Of, çok güzel renkleri. Sarı sarı. Görünüyor mu? Ekranda çıkmıyor galiba ya. Yok, ekranda görünmüyor. Ekranda göremiyoruz arkadaşlar. Başka tarafa gidelim. Aa, tavus kuşu. Tavus kuşunu görmedik. Gel gel. Yukarı tarafta bak. Açmış kanatlarını. Tarık koş koş. Koş. Onu görmemiz lazım. Harika renkler. Çok güzel ya. Tarık gördün mü? Gel gel. Gel yakından görelim gel. Açmış kanatlarını. Rengarenk. Çok güzel ya. Renklerine bak. Gördün mü Tarık? Bak bak. Görebiliyor musun Tarık? Aa, uçtu. Yukarıya uçtu. Resmen şölen yapıyor bize. Bak arka tarafta da bir tanesi açmış kanatlarını. Çok güzel. Çok güzel değil mi Tarık? Beğendin mi?
Verdim.
Ay çok güzel ya.
Abi bak bana koydu.
Harika. Kuşların renkleri çok güzel ama görünmüyor ya.
Bana koydu.
Ekranda yansıdığı için. Açık alanda olanları göstereceğiz artık. Gel hadi aşağı tarafa gidelim. Aşağıda hangi hayvanlar var bakalım be. Hadi bakalım.
Abi
Takip edin beni gençler. Yoruldun mu yoksa Tarık? Ha?
evet.
Yoruldun mu? Ah, benim de böyle abim olsa. Çok şanslısın.
Atı.
Evet, şimdi maymunlara geldik. Maymun, şempanze, orangutan hepsinin bir olduğu bir yer var. Ne kadar çok çığlık çığlığa bağırıyor. Görüyor musun Tarık? Bak. Bak. Maymunu gördün mü? Gördün mü maymunu?
Ama.
Konuşmayı pek sevmiyor. Yok. Konuşmak istemiyor. Arkaya gitti zaten. Yerler ıslak. Yeni yıkanmış buralar Tarık'cığım. Bak gel. Yukarıya bakar mısın Tarık? Yukarıya bak, yukarıya. Merhaba arkadaşlar. Biz geldik. Hiç misafirperver değilsiniz arkadaşım. Gördün mü Tarık? Gördün mü? Yukarıdaki hayvanları, maymunları. Hı? Gel bakalım. Gel. Diğer tarafta daha çok maymun vardı, azalmış. Şempanzeler falan vardı, azalmış. Yukarıdalar yine. Camdan cama komşuculuk oynuyorlar bence. Aa, geldi bak buraya Tarık. Gel gel gel. Bak işte.
Hadi.
Evet.
Ey, bak. Aç. Aç.
Merhaba. Pişt, pişt, pişt.
Baba.
Başka var mı burada maymun? Kalmamış galiba.
Aku bakar. Acı.
Maymun dili mi konuşuyorsun? Akumaku, huhu, mamu.
Uh. Hah?
Bu maymun dili mi Tarık?
Mayo.
Maymunca konuşuyor. Hadi gel. Gel. Fazla maymun kalmamış. Evlerine gitmişler demek ki, ülkelerine.
Bak yukarıda nasıl bakıyor.
Ceylan kafesindeyiz Tarık. Bak. Bu da ceylan.
Iya.
Ceylan. Görebiliyor musun? Bak burada kulübe gibi bir şey var. Onun altında yemek yiyorlar. Uzakta, çok uzaktalar. Kuzu gibi bir şey ya. Kuzuya benziyor. Aynı kuzuya benziyor. Burada tavşanlar ne varmış? Ee, tavşanlar mı var acaba burada? Gel bakalım tavşanları.
Yakında gelecek.
Ha, yakında gelecek hayvanlar bunlar. Bakalım o zaman. Ördekler mi var burada Tarık?
Ödü.
Evet. Bak iki tane geliyorlar. Gördün mü? Bak suyla aynı renk olunca görünmüyor, fark edilmiyor pek. Şu öbür tarafa gitsek ya. Orada değişik hayvanlar var. Daha canlı görebiliriz. Gel bakalım Tarık. Gel anneciğim.
Ay,
Bak artık.
gel gel.
Bak artık.
Evet, bak burada daha güzel görünüyor.
Kişi.
Ördekler. Kafesleri de var. Evleri de var. Kazlar var. Tarık bak. İleride kazlar var.
Kaşı.
Evet, kaz, ördek. Ee, hep böyle suyu, suyla ilgili hayvanları buraya koymuşlar. Evet, biraz yavaş. Bak burası da rampa. Burası da rampa, düşebilirsin. İşte geldik kazlara.
Ha?
Öbür taraftakiler hep bir taraflara sığınmışlar. Görünmüyordu. Bunlar kazlar kenardalar. İşte Tarık bak bak. Gagasına bak gagasına.
Kaşı.
Gördün mü? Gagası var. Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Sizi ziyarete geldik. Ama lütfen konuşun bizimle.
Numara şu.
Küsmeyin. Kırıldınız mı bize? Ay, çok tatlısınız siz. Tarık baksana. Bak kafası çok değişik. Gagası da çok değişik. Kızgın bakıyor sanki bize. Değil mi? Sen nasılsın? O konuşmuyor, bari sen konuş. İyi misin? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Ha tamam, konuşmaya karar vermiş. Ay korkabilir. Abisi korktu <laughs> zaten. Tamam tamam. Senin evin, anladık. Bir şey yapmayacağız zaten. Sadece bakmıştık. Korkuyor korkuyor. Fazla yaklaştırma. <laughs> Sen neden korktun? Ama ördek, kaz hiçbir şey yapmaz ki bak. Tellerin arkasında zaten. Bir şey yapamaz zaten sana.
Ay, pişiyor.
Neden korktun? Tamam. Diğer tarafa. Aa bak burada da bir tane var. Belki bu sana bağırmaz. Önceki bağırmıştı burada. Aa, bir sürü varmış. Merhaba dostlar. Nasılsınız? Tamam, siz yemeğinizi yiyin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Tarık bay bay yap onlara. <laughs> Deve. İşte. Bak abisi. Develere gelmişiz biz fark etmeden. Çıkarsana Tarık'ı. Çık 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 çık. Heh. Ben de şuradan çıkayım. Oo, develer. Biraz bu tarafa gelseniz ya. Gel buraya gel Tarık. Ördeklerden mi korktun? Korkma anneciğim ya.
Korkma, bir şey yapmazlar tatlım. Bir şey yapmazlar. Develer arkasını dönmüş orada yemek yiyorlar. Bizimle hiç ilgilenmiyorlar bile. Biz ne yapalım? Gidelim o zaman. Hatta biz ne yapalım biliyor musun Tarık? Vedalaşalım mı arkadaşlarımızla? Tarık'cığım. Bir öpücük at da gidelim hadi. Develere mi gitmek istiyorsun? Yukarıda belki başka develer de vardır. Oraya gidelim. Tamam mı? Tamam hadi biz vedalaşalım arkadaşlarımızla, sonra yine geliriz. Tamam mı? Öpücük atmayı unuttun sen Tarık. Ama sen hiç öpücük atmadın bugün. Tamam. Bay bay yap bir de. Bir de bay bay. Tamam, tozlar her yeri yüzüne geldi. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.